Чӣ гуфт занг зад, мана занг зад, успеть накам чӣ кунам. Занг зад.
Вот еще вот смотри, вот этот цвет новый, вот цвет новый.
А это они мне привезли.
Вот этот цвет, да, ну, недавно вот этот.
Да,
И вот этот цвет есть у тебя?
Есть вот этот цвет тоже есть.
Да.
И есть вот такой цвет.
А рисунок какой есть у вас?
Вот это.
Технологический прогресс. Вот никогда не дают денег. Даже шоколадки никогда не приносят. Оле приносит, а, а, а мне не приносит.
Да, я за Кашкай.
А, за Кашкай? Да, Кашкай.
Да, вы меня уже намазали.
Ну ладно, просто ну... Давайте мы попозже. Ну, а, скажем так, если мы...
E, ilgiden açıkçası memnunuz. İnşallah işte böyle kapatacağız gibi gözüküyor. E, ama özellikle yeni müşterinin olması ve farklı bölgelerden gelmesi bizim için sevindirici tabii.
Taç Tekstil'in Rusya'daki tanınırlık oranı nasıl? Memnun ediyor mu sizi?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, yani, e, segment olarak baktığımızda yani e, üst kalitede bilinirlik oranı aşağı yukarı yüzde yetmiş beş seksen civarında bilinirliğimiz var. Ama tabii dediğim gibi bu üst segmentte. E, biz tabii bizi şu an Tatmin ediyor mu? E, iyi noktalarımız önce tabii bana bize göre iyi noktayız ama ha çok daha fazla gidecek noktamız, yerimiz var yani. Bana göre biz daha bu işin yarısında bile değiliz yani. Çünkü Rusya büyük pazar. Biliyorsunuz Rusya büyük pazar olduğundan dolayı e, burada tabii her yere, her kesime ulaşmak gerekiyor. E bunda ekip zaten altyapımız burada mevcut. En kısa zamanda tabii bu müşteri kitlenin tamamını oluşacağız. İkinci bir sponsorluk e, olayımız da iki bin on dört Soçi Kış Olimpiyatları. Bununla ilgili de ev tekstilinde ana sponsor olduk. E, bununla ilgili de sözleşmeleri e, bu hafta e, bu hafta imzaladık. Yani hatta bütün e, hukuksal işlemler de bu hafta bitti. E, onunla ilgili de işte bütün kayıtlar tarafımıza iletildi. iki bin on dört pardon iki bin on üçün başından itibaren de e, iki bin on dört Soçi Olimpiyatları ile ilgili de ürünlerimiz piyasada olacak.
Fuara ne kadar bir süre içinde hazırlandınız?
Fuara yaklaşık üç aylık sürede hazırlandık.
Bu fuar için sektörün kalbi diyebilir miyiz Rusya'da?
Aslında öyle sayılmaz. Bizim bu tekstil fuarı Almanya'dan başlar. Daha sonra Mayıs fuarıyla İstanbul'da şekillenir. Moskova'yla da sonuçlanır. Fuardaki tek eksik nokta biraz geç olması. Rusya'da tekstil sektörü son dört beş ayda şey sezonu başlıyor. Eylül'ün sonu olması var olan siparişleri yeni yıla kadar hazırlamamızda bazen zorluklar yaşayabiliyoruz. Gerek gümrük, gerek malın hazırlanışı falan. Ocak dönemindeki sonraki süreç durgunluk süreci olduğu için çoğu malları zamanında tedarik edemediğimiz zaman sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Yani bu fuarın süre olarak Eylül başında olması daha mı avantajlı olacak?
Tabii ki daha avantajlı ama buranın da işte okulların açılması, milletin daha tatilden yeni gelmesi biraz geciktirmeye sebep oluyor.
Peki.
Fuar bu sene bayağı güzel geçti. Eski müşterilerimizle tekrardan kavuştuk, yani kavuştuk birbirimize. Şu an yeni müşteri sayısı bakarsanız azdır. Çünkü biz yıllardan beri burada olduğumuz için herhangi bir yeni müşteri şeyi olmadı ama eski müşterilerimizle kaynaşmamız, ticareti biraz daha birbirimizi görüp anlaşmamız daha güzel oldu. Çünkü aylarda gelmeyen olan müşterilerimiz var. Onlar geldi. Onlarla bayağı bir sohbet ettik. Biraz daha anlaşmalarımızı düzelttik. Daha güzel geçti bizim için.
Ev tekstilinde e, Rusların en fazla ilgi gösterdiği Türk ürünü hangisi?
Bizde şu an en açıkçası söyleyeyim, nevresim bölümünde bayağı bir iyiyiz. Havlu biraz kalitemiz çok güzel olduğu için, özellikle ana bayisini yap olduğumuz için havluda, ondan sonra perdede de kendi brandimiz altında yaptığımız ürünler var. Bu adres kesim bölümü dediğimiz bölümler var. Onları bayağı bir iyi tutturduk ve bayağı bir talep var şu an. Bayağı bir genişledik.
Yani Ru- Rusya'da e, ev tekstil deyince akla gelen ilk ülke Türkiye diyebilir miyiz?
Şu anlık ilk ülke Türkiye geliyor. Yani kalite konusunda olunca ilk ülke Türkiye. Ama kalitenin dışında olan, yani bu Çin ürünleri olduğu zaman zaten Çin çıkıyor. Ama kaliteli ürün denildiği zaman ilk önce Türkiye geliyor.
Получается три километра от в сторону Подожди.
Allah şey olmadı.
Много я как потому что
Yabancı değil.
Ну, берете то, что не надо. А, ну тогда оставите все.
Если так один, а один столбик вам нужен.